Selamlar herkese, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Solana ağı üzerinde potansiyelli meme coinler neler, bunlardan bahsedeceğiz. Ve hangi meme coinleri alabiliriz, hangilerini alamayız, bunlardan biraz konuşacağız. Videoya geçmeden eğer bu tarz kripto videoların devamını istiyorsanız lütfen alttan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet dostlar, geldim CoinMarketCap kısmına. Burada Solana ekosistemindeki coinlere bakacağız. Öncelikle Solana'yı şöyle bir inceleyelim. Bakalım fiyat hareketleri neler olabilir, nerelere gidebilir ve önümüzde Solana için neleri konuşabiliriz, bunlara bakmak istiyorum. Öncelikle Solana'da size şundan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi maksimum arzı olmayan bir coin. Ama şu anki belirlenmiş toplam arzı 585 milyon ve bunun 468 milyon dolaşımda. Yani bu bizim için coin'in çok büyük bir kısmının, toplam arzının çok büyük bir kısmı dolaşımda. Yani şu anda kilitli bir şekilde önümüzde bizim yükselişimizi engelleyecek veya enflasyon yaratabilecek çok fazla kilitli coin bulunmuyor. Dolayısıyla Solana'nın şu an token olarak baktığımızda önü açık olarak görünüyor ki zaten Solana en büyük ikinci şu anda altcoin'lerden birisi. Bir numaraya Ethereum'u verdim. İkinciye Solana olarak düşündüm. Şu anda en büyük ikinci coin olduğunu söyleyebiliriz. Bütün borsalarda zaten listeli. Burada önemli olan Solana'yı alıp buradan 3-4x yapmak değil, Solana'nın ekosistemi üzerindeki şu alt tarafta göstereceğim buradaki coinlerden, buradaki Solana ekosistemindeki projelerden satın alım yapmak. Bu videoda hiçbir yatırım tavsiyesi vermiyorum bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Burada size gösterdiğim şeyleri hemen alın demiyorum. Ben burada sadece minik bir araştırma yaptım ve son zamanlarda Solana ağının üzerindeki birçok meme coin dediğimiz coinler çok ciddi yükselişler yaptı. Mesela bunlardan birisi Moodeng diye bir coin. Coin'in tipine, şekline arkadaşlar şöyle bir bakın. Yani şu an 25 centlik bir fiyatı var. Ama bu coin geçtiğimiz hafta şöyle son 7 günlük grafiğine baktığımızda bakın 7 gün önce 4 cent falanmış. Yani nereden baksanız 6 katı falan yükselmiş bir haftada. Yani şuraya bir 500 dolar koymuş olsanız 3000 dolar paranız olacaktı. Bunları nasıl yakalayacağız? Önemli olan bu zaten. Raydium'da vesaire gibi Solana ekosistemindeki DEX borsalarında, yani Phantom cüzdanınızda, MetaMask cüzdanınızda Solana Wallet üzerinden alabildiğiniz yerlerde alabiliyorsunuz bu tarz şeyleri. Zaten 10x, 100x gibi potansiyelleri borsalarda yakalayamazsınız arkadaşlar. Borsalara listelenmiş coinler en fazla 10x, 20x yapar ama bizim burada web cüzdanları üzerinden satın alacağımız projelerde 100x'lere, 200x'lere, 300x'lere kadar karlar yakalayabiliyoruz. Bu projede bir haftada neredeyse 10x'e yakın bir yükseliş yaptığını gördük burada. Peki biz bunları nasıl bulacağız? Şöyle aşağılara doğru inelim. Bakın bunlar Solana ekosistemindeki projeler, yani Solana üzerinde bulunan projeler. Aynı zamanda sadece Solana değil, mesela burada görmüş olduğunuz Jito, IO gibi projeler sadece Solana ağında değil, farklı ağlarda da olabiliyorlar. Yani mesela örnek veriyorum Render. Render sadece Solana ağı üzerinde çalışan değil, aynı zamanda bakın Ethereum ağı üzerinde de çalışan bir proje. Yine Polygon ağı üzerinde de işlem yapabiliyorsunuz. Ama yine Solana ağı üzerinde olduğu için burada bunu da görebiliyoruz. Şöyle altlara doğru inelim. Bu videonun asıl amacı Solana ağı üzerinde meme coin bulmak. Arkadaşlar şöyle karşıma çıkan meme coinlere bakacağım. Bizim aradığımız şey genelde bakın son zamanlarda patlayan ve popüler olan meme coinlerde ortak noktalar şunları görüyorum. Öncelikle bu coinleri satın alabildiğiniz networklerde işlem ücretinin çok düşük olması lazım. Yani Solana ağında bir işlem ücreti yaptığınız zaman 0.0001 gibi çok komik sol ücretleri ödüyorsunuz ve dolayısıyla neredeyse hiç para vermeden bu coinleri alabiliyorsunuz. Bu ilk kriterimiz. İkinci kriterimiz topluluğun çok sağlam olması. Yani bu projelerin Twitter'ında, Discord'unda, Telegram'ındaki sayfalarında ne kadar takipçileri var? Orada aktif bir kitlesi var mı? Bu coin'i tutanlar ne kadar? Bu önemli. Üçüncüsü de genellikle hayvan veya böyle kedi, köpek, işte ne bileyim farklı tarzda böyle meme, yani dalga geçmek için komedi tarzında şeyler olması gerekiyor. O yüzden burada mesela Mumu the Bull diye bir şey varmış. Burada baktığımız zaman 116 milyonluk bir market cap'i var. Buradan 1 milyar dolarlık market cap'e gittiği senaryoda burada 10x konuşabiliriz mesela ki son 7 günde %25 yükselmiş. Alt tarafta yine MAGA diye bir coin var. Bu da Trump eğer seçimi kazanırsa çok ciddi <laughs> yükselebilecek coinlerden birisi. Yine Michi diye bir coin var. Bu da yine kedi coin. Ya saçma sapan coinler var arkadaşlar. Burası tamamen bir yani kumarhane neredeyse. Bunlara mesela Slurf diye bir coin var. Bunu hatırlıyorum. Twitter'da adam burada demişti ki işte bana o Solana gönderin, ben size Slurf coin göndereceğim. Ki gerçekten gönderdi. Kazananlar da sağlam kazandı. Sonra bu adam yanlışlıkla tüm coin arzını yaktı falan. Bayağı bir olayları vardı. Takip edenler biliyordur. Başka bir meme coin Retardio. Nasıl bir isim var görüyorsunuz. 62 milyonluk market cap'i bulunuyor. Detaylı incelemelerini yapmıyorum. Ve benim bu videoda bahsedeceğim herhangi bir sponsorluğum yok. Kendim sadece yatırım yaptım. Maneki son bir haftada %6 yükselmiş. Diyeceksiniz böyle meme coin mi olur? Şöyle gelelim bir bakalım yani nasıl bir şey. Bakın burada Gate.io, KuCoin, MXC, Bitget gibi yine Crypto.com gibi borsalarda listelenmiş ama Binance, OKX gibi borsalarda listelenmesi yok. Ben neden bu coin'i beğendim? Önce internet sitesine baktığım zaman şöyle bak, gördüğünüz gibi güzel bir internet sitesi tasarlanmış. Web sitesi olarak güzel. Yine tarayıcılarında ve sosyal medya hesaplarında birçok şey bulunuyor ki benim özellikle dikkat ettiğim bir şey var. Burada arkadaşlar bu coin'in Napoli ile resmi bir anlaşması var ki ben bunu Napoli'nin resmi sitesinden kontrol ettim. Harbiden sponsorluk yapmışlar. Gördüğünüz gibi Napoli futbol takımıyla falan bildiğiniz sponsorluk yapmış adamlar. Bu da benim çok garibime gitti ve ilgimi çekti. Burada gördüğünüz gibi böyle bir işbirlikleri var. Coin'in market cap'ine bakıyorum arkadaşlar. Yani market cap'ine baktığım zaman burada çok düşük bir market cap görüyorum. 58 milyon gibi komedi bir market cap'i var. Yani buradan sadece mesela Popcat'in şu anki seviyesine gittiği zaman 20x yapmış oluyor. Çok potansiyel olabileceğini düşünüyorum. Toplam arzı gördüğünüz gibi 8 milyar. Bunun zaten 8.4 milyarı şu an dolaşımda. Tabii maksimum arzı belli değil. Veri bulunmuyor bunun hakkında. Ama gördüğünüz gibi toplam arzının çok büyük bir kısmı zaten hemen hemen hepsi dolaşımda. Büyük borsalarda listelenmemiş. Benim için güzel bir mesela bu gem coin. Yani bu tarz şeyleri bulabilirsiniz. 500. sırada falan. Alt tarafa indiğiniz zaman farklı coinler de var. Mesela Cat with Hat diye bir coin var. 20 milyon market cap'i var vesaire. Smoke diye bir tane mesela yine bir meme coin daha var. Byte diye bir meme coin var. Cat coin var. Saçma sapan bir sürü coin var. Bunları burada inceleyip hoşunuza giden projelerden alımlar yapabilirsiniz. Bu alımları yine dediğim gibi Phantom Wallet veya MetaMask Wallet gibi Web3 cüzdanlarından, merkeziyetsiz cüzdanlardan alabiliyorsunuz. Kanalımızda MetaMask kurulumu gibi Web3 cüzdanları kurulumu yapabileceğiniz videolar var. Haberiniz olsun, izleyip bakabilirsiniz. Solana'da önümüzdeki günlerde boğa sezonunda 1000 doları geçebileceğini düşünüyorum. Bu da benim kendi şahsi düşüncem ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Haberiniz olsun. Bu videoda biraz meme coinlerden bakmak istedim. Sizlere göstermek istedim. İşte Wi-Fi'ydi, Popcat'iydi falan, bunlar meme coin. Hiçbir amacı olmayan tamamen şaka coinleri. O yüzden alıp satarken dikkat etmeyi unutmayın. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.